Zonguldak Alaplı Safaklı Köyü'nden 1971 doğumlu Burhan Kılıç. 93 tarihli sigorta girişim var. Devlet büyüklerimizin EYT yasasından emeklilik olarak yararlandım. Ve aynı yasadan kardeşlerim, aynı evden 3 kardeşimiz var. Turan Kılıç, aynı EYT yasasından yararlanan Yılmaz Kılıç, eşi Nezaket Kılıç. Devlet büyüklerimizden Allah razı olsun. Cumhurbaşkanımız Tayyip Erdoğan'ın sayesinde vermiş olduğu talimatlardan dolayında EYT yasasından faydalandık. Cenab-ı Allah herkesi böyle emeklilik hayatı yaşamayı nasip eylesin inşallah.
Biz aynı evden 4 kişi aynı anda EYT'den emekli olduk. Emeği geçen herkese Allah razı olsun. Devletimize Allah zeval vermesin. 1997 yılında sigorta aldım 17 yaşında. Bir fiil 25 sene çalıştıktan sonra özel sektörde emekli oldum. Genç yaşta emekli oldum. Allah razı olsun devlet büyüklerimizden.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.